Peki o zaman dediğim gibi şöyle bir genel bakış atacağız ee, Mısır, Mısır'a genel olarak. Ee, bu e, bayağı uzunluk açısından rekor kırmış bir uygarlık biliyorsunuz. Bir devlet olmayı üç bin yıl sürdürmüş, başka bir şey bulamıyoruz, başka bir örnek bulamıyoruz. Ee, çok istikrarlı. Tabii bu üç bin yıllık devlet derken arada kesintiler tabii ki var ama hep kaldığı yerden başlamış ve tamamıyla kendine özgü kalmayı başarmış bir uygarlıktan söz ediyoruz. Çevreden tabii ki etkilenmiş ama Mısır'ın özelliği daha çok içe kapalı oluşudur. Bu coğrafyadan da kaynaklanıyor tabii. Tamamıyla dışarıya kendilerini de kapatmışlar. Çok fazla mesela toprak alma peşinde falan değillerdir. Çünkü zaten olabilecek her şeyin en iyisinin Mısır'da olduğuna inanıyorlar. Öyle ki kendi ülkeleri için özel bir isimleri yok. Yani zaten ilk yaratılan toprak orası, Mısır demek zaten dünyanın ta kendisi. Geri kalan ülkeler ise aslında Mısır'a ait olup da isyan etmiş gibi kabul edilen ülkeler. Yani gidip de işte bir ülkenin haddini bildirmek gerekiyorsa isyankar bir ülkeyle savaşıldığı düşünülüyor. Yani onları ayrı düşünemiyorlar. Her şey zaten Mısır'a ait. Kendilerine özel bir isim de vermiyorlar. İnsanlar onlar sadece. Onun dışında kalanlara başka isimler veriyorlar. Ama kendileri tam saf işte insanlar, bulundukları yerde ülke. Buna iki bölüm gibi düşünüyorlar. Kemet ve Deşret diyorlar. Kemet kara toprak demek ki bu iyidir. Mısır mitolojisinde de her zaman siyah renk iyidir. Çünkü siyah toprak verimli. Nil Nehri'nin suladığı toprak verimli olan toprak. Bu taşkınlarla falan bereketli hale gelen Nil Nehri'nin çevresi. Bir de buna karşıt olarak çöl var. O bölgeye de Deşret diyorlar. Kırmızı ise kötü. Kırmızı çünkü çölü çağrıştırıyor. Kırmızı, kızıl kumu çağrıştırıyor. Onun için de kırmızı kötü, siyah iyi. Böyle bir dualizm hep vardır Mısır düşüncesinde. Yani her şey karşıtıyla birlikte, işte çöle karşı e, Nil çevresi vardır. İyiye karşı kötü vardır. Gece gündüz, verimlilik, e, bereketsizlik falan e, bu şekilde bir zıtlıklarla yaşamaya alışıklar. Bu yüzden Mitolojilerine de tabii ki bu sinmiştir. Bunu göreceğiz, bunu fark edeceğiz. Sonra birçok farklı düşüncenin olduğunu göreceksiniz. Bunların hepsi bir arada gayet mutlu yaşamışlar bu düşünceler. Bunlar hiç sorun olmamış Mısırlılar için. Yani birazdan göreceğiz mesela yaratıcılık konusunda, yaratılış konusunda. Bütün bu bunlar Mısırlılar için bir problem teşkil etmiyor. O da yaratıyor, bu da yaratıyor. Onlar toparlanıyor. Şöyle genel bakarsak tabii nereden başlıyor? Çok eskiye gitmek gerekiyor. dört bin beş yüz beş bin yıl milattan önce öncesine. Mısırlılar bu açıdan biraz geri başlamışlar uygarlık yarışına diyelim. Yani hemen büyük kentler, mesela Sümer'de olduğu gibi kentler, kent devletleri falan kurarak başlamamışlar. Biraz daha geriden gelmişler. Önceden böyle ufak yerleşimler, köyler, bunlar çoğunlukla şey civarında, Nil civarında, yani yukarı Mısır dediğimiz güney kısmında Mısır'ın ufak köyler, yerleşimler ve bunların tabii genellikle totemleri var. Bilirsiniz bütün ilkel topluluklarda, ilkel derken küçümsemek anlamında kullanmıyorum tabii, böyle bir totem geleneği vardır. Yani her klanın, her kabilenin bir totemi ya da birkaç totemi olur. Kutsal kabul edilir. Bitki olabilir, hayvan olabilir. Bunlar çok özel davranılır ve saygı gösterilir bu tip şeylere. Bu totem geleneğinin sürdüğünü, bir şekilde yankılarının sürdüğünü bütün Mısır tarihi boyunca görüyoruz. Çünkü bütün tanrıları ya e, hayvan biçimindedir ya bir hayvanla ilişkilidir. Yani e, diğer mitolojilerde de bu hayvan ya da bitkilerle yakın ilişki içinde gösterilmesi vardır tanrı ve tanrıçaların ama Mısır'daki kadar değil. Mısır mutlaka bunu daha öne çıkarmış. Sonradan Mısır'ın farkı nereden çıkıyor? Mısır çok kısa bir süre içinde devlet haline gelmiş. İlk olarak devlet haline gelen Mısır. Çünkü bir organizasyon gerekmiş. Bu Nil çevresinde işte sulama kanalları yapılmış, ekip biçme için bir organizasyon olması gerekmiş ve böylece hemen kısa yoldan devlet olmaya geçmişler ve ondan sonra da hep devlet olarak kalmışlar.
dört bin beş yüz yıl aşağı yukarı öncesinden ilk önce Badaryan kültüründen başlıyoruz. Buralardan itibaren Mısır uygarlığının ve Mısır kültürünün temelinin atıldığını görüyoruz. Çok benzer şeyler başlıyor. Bundan sonra hep göreceğimiz, sanatında özellikle göreceğimiz özellikler ta buradan başlıyor. Badaryan kültüründen bir örnek, bir kült heykelciği, bir dişi heykelcik, belli ki bir ana tanrıça olabilir. Emin değiliz tabii ne olduğundan, ne için kullanıldığından da. Daha sonra Nakada kültürü geliyor. Gene Nil çevresinden, yine Yukarı Mısır'dan, yani Güney Mısır'dan. Burada mesela eğer yakından görebiliyorsanız hemen Mısır'da çok gördüğümüz şeyleri görmeye başlıyoruz. Hemen sağda üstte mesela bir kuş görüyorsunuz. Şahin doğan türünden bir kuş ve bir saray cephesinin üstüne oturmuş gibi. Sol tarafta ise bir kayık görüyorsunuz, bir tekne görüyorsunuz. Bu tekne Nil teknesi. İçinde de e, oturmaları için bir bölüm var bakın. Bunları bütün Mısır tarihi boyunca hep göreceğiz ondan sonra. Çok benzer şeyler. Hemen işte mesela bir tanrının orada bir izini görmeye başlıyoruz. Daha sonra Mısır Devleti kuruluyor. Şimdi e, Mısır Devleti'ni kuran efsanevi kralın adı, gerçekten yaşayıp yaşamadığı belli değil. Yani bu isimde birisi yaşamış çünkü bir kalıntı var da onun kurup kurmadığı belli değil. Çünkü bir de efsanede yine Nemes adında birisi var. Nemes de Narmer'in aynı adam olduğu da düşünülüyor. Narmer'in bir palet bu. Palet ne işe yarıyor? Özellikle makyaja çok, çok düşkünler biliyorsunuz resimlerinden falan da. Bu boyaları karıştırmak, inceltmek, yağla ya da suyla karıştırmak için kullanılan şeyler, paletler. Bu da Narmer'in adını taşıyan bir palet. Yakınlaştırabiliyorsanız eğer bir tarafta böyle uzun sivri bir taç takmış olduğunu görüyorsunuz sağ tarafta. Bu Yukarı Mısır'ın, Güney Mısır'ın tacıdır. Öbür tarafta ise daha silindirik böyle bir taç taktığını görüyorsunuz. O da Kuzey Mısır'ın, yani Aşağı Mısır'ın tacıdır. Narmer böylece iki tarafı birleştirmiş kral olarak, yani devleti kuran kral olarak tanınıyor.
Bu yukarı ve aşağı şimdi göreceğiz ters. Az önce dediğim gibi Mısırlılar her şeyi kendileriyle ölçtükleri için Nil Nehri güneyden doğuya, kuzeye akıyor biliyorsunuz. Onun için güneye onlar yukarı Mısır demişler. Kuzeye de aşağı Mısır demişler. Yani tabii biz şimdiki kafamızla haritaya bakınca tersi gibi düşünüyoruz. Ama onlar için bu gayet mantıklı tabii. Çünkü her şey Nil'e ayarlı. Mısırlıların hayatı iki şeye ayarlı. Güneş ve Nil. Bu ikisi çok önemli bütün hayatları boyunca. Böylece Mısır Devleti'ni kuruyor. Bundan sonra da Mısır Devleti başlıyor. Sol tarafta görüyorsunuz hanedanlar. İlk önce kuruluş Narmer'den başlatıyoruz. Daha sonra hanedanlık öncesi denilen bir dönem var. Orada ama hanedanlar var, adı böyle ama. Burada önemli olan, eğer işte ayrı insanlarsa birinci hanedanda bir Nemes var. Nemes adını kral taçlarından birine vermiş. Bu solda üstte gördüğünüz Tutankamon'un büstünde Tutankamon'un taktığı taç e, Nemes tacıdır. Nemes başlığıdır. Bu çizgili, bu sadece firavunların takabileceği bir başlıktır. Hani filmlerde falan görürsünüz, bütün Mısırlılar bu başlıkla gezerler ya, böyle bir şeyin olması mümkün değil. Çünkü bu bir taçtır ve sadece firavun takabilir Nemes başlığını. Ondan sonra önemli başka kim var? Üçüncü hanedanda Zoser var. Onu da Sakkara'daki basamaklı piramitten tanıyoruz. Hemen üstte yine sağdaki basamaklı piramit büyük bir kompleks. Sadece piramit değil, çevresindeki işte e, tapınakları, salonları ile birlikte depoları bayağı büyük bir kompleks. Bunu yapan kişi de e, Mimar İmhotep. Zoser'in mimarı büyük bir dahiymiş belli ki. Yani o çağın Leonardo'su falan diyebiliriz herhalde. Çünkü böyle kat kat eskiden mastaba denilen şeyleri üst üste koyup gittikçe de küçülterek böyle piramit türü bir yapı yapmayı başarmış. Eskiden mastabayı da hemen kısaca söyleyeyim. Mastaba Bundan önceki dönemde kralların ve buna gücü yetecek kadar maddi durumu iyi olanların yaptırdığı seki gibi, yani o piramidin bir tanesini alırsanız böyle mezar odası aşağıda toprağın içinde kazılıyor. Üstüne de böyle bir yapı yapılıyor tuğladan. Ama İmhotep ilk kez taş kullanmış, kalıcı. Taş kullanılmıyormuş daha önceden bu şekilde. Ve böyle bir piramit yapmış. Sonradan da İmhotep tanrılaştırılmış. O kadar değer verilmiş. Sonra eski krallığa geçiyoruz. Eski krallıkta kimler var? Bir kere bu üç piramidi yapanlar var tabii ki. Bir tanesi dünyanın yedi harikasından biri olan üç piramit. Yunanların söylediği biçimiyle Keops, Kefren, Mikerinos. Mısırcası öyle değil. Kufu, Kafre, Menkaure. Bunlar aynı soydan gelen üç firavun. Henüz firavun adı kullanılmıyor tabii. Kral diyelim. En büyük olanı görüyorsunuz. En büyük olanı Kufu'nunkidir. En büyük piramit. Yani Keops piramitidir ve dünyanın yedi harikasından biridir. Bunun da mimarını biliyoruz. Yani yüzde yüz emin değilsek bile Hemiunu adındaki bir vezir, aynı zamanda mimar, bunu yapmış. Ondan sonra gelenler de yanına oğlu ve torunu da yapmışlar. Önde gördüğünüz daha küçük piramitler kraliçe piramitleri diye anılır. Kraliçeler için yapılmış.